Evet arkadaşlar. Bu da bizim tezgah. Ahmet Burak'la birlikteyiz, buradayız. Bunlar Ahmet'in tavşanları. Yavru ikisi de. Bir dişi bir erkek mi bunlar?
İkisi, ikisi de dişi abi.
İkisi de dişiymiş. Bunlar da bizim kuşlarımız getirdiğimiz pazara. Dişi balina. Hepsi aynı soy zaten balinaların. Balinaların üç tanesini verdik. Bunlar kaldı bizde. Pazar da eskisi gibi kalabalık değil zaten. Çorlu pazarında son durum böyle yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Çorlu Kuş Pazarı'ndayız. Şu an tavukları bölümündeyiz.
Ama yapmadım, yandım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Ama dişilerim var şimdi. Üç dört tane dişim var, erkeğim var.
Bunlar ne bıldırcın oluyor abi?
Abi Ukrayna'sı var, onusu Kıbrıs'ı var, hepsi var.
Ne kadar abi bunların fiyatları?
yirmi lira abi.
Bana bir tane
Al abi, beğenir bak.
Dişisi de erkeği de aynı mı abi?
Bu, bu ne?
Dişisi de erkeği de aynı fiyat değil mi?
Erkek yok.
Tamam bu.
Eşlesin benim giderim.
Tut bunu ben bakayım. Lan bu mu? Dayı dökme be. Dökme onun peşinden.
Maşallah bol olunca böyle oluyor.
Kolay gelsin abi. Ne kadar abi tavuk fiyatları?
Tavuk fiyatları altmış abi.
Horoz ne kadar?
Horoz yüz elli abi.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Selamünaleyküm abi.
Bak daha da kalabalık oldu.
Bunlar ne abi cinsi?
İspenç var abi, zibrit var.
Bu renkli olanlar zibrit mi oluyor?
Buradaki zibrit, öndeki kar yağlı ispenç. Görüşürüz kardeşim.
Ne kadar abi bunların fiyatları?
Abi bu tavuklar yüz elli lira, bu iki yüz lira.
Bunlar da şey mi oluyor? İspenç horoz mu oluyor? Bunlar ne kadar?
Onlar yetmiş lira tanesi.
Maşallah güzel hayvanlar. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Yavru mu abi bunların hepsi?
Abi dört ayla yedi ay arasında değişiyor.
Beyaz olanlar ne abi böyle?
Albino.
Albino bunlar. Bunlar ne kadar abi fiyatları?
üç yüz lira çıktı abi.
Diğerleri de aynı fiyat mı?
Yerliler yüz lira abi.
Ha, yerler yüz lira. Buradakiler bunlar değişik mi abi?
Onlar iki tane jumbo. Bir yerli iki jumbo var.
Bunlar ne kadar?
Efendim?
Bunların fiyatları ne abi?
Abi jumbolar üç yüz elli.
üç yüz elli lira jumbolar.
Yerliler yüz lira.
Anladım abi. Hepsi güzel kuşlar maşallah. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, her yerde muhabbet kuşları mevcut. Güvercin pazarı muhabbet kuş pazarı olmuş resmen. Burası Çorlu Güvercin Pazarı.
Var mı çay isteyen?
Kolay gelsin abi.
Evet Ali abi.
Ne kadar abi kumruların fiyatları?
yüz elli yani.
Takım güzel.
Bunlar yavru mu abi?
Şimdi yavru. Şunlar yavru. Yani yavru yani kızma yani şey daha.
Anladım abi. Maşallah.
Öte, ötekiler dişi. İkisi de dişi.
Bunlar da senin mi abi?
Onlar arkadaşı.
Bunlar ne oluyor abi? Hint bülbülü mü?
Yok. Onlar Bengal, Java.
Benga ile Java.
Hmm. Bunlar ne kadar abi? Ötüyor mu bunlar?
Deli.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Java.